Evet. Peki klima hastalığı ya da lejyoner hastalığı nedir?
Evet, lejyoner hastalığı bu son zamanlarda e, bu klima e, hastalığı başladı. Bütün iş yerlerinde, apartmanlarda, iş yerlerinde, yüksek binalarda, alışveriş merkezlerinde her yerde ne var? Sürekli bir klima aç, aç, aç. Ne oluyor klima? Ne yapıyor? Arabalarda. Klimanın arkasında bir su birikir. Su. Biriken o su, durgun su da Legionella Pneumophila denen bir bakteri. Bunun yirmi çeşit, bu bakterinin yirmi çeşit türü var. Bu bakteri bu klimanın arkasını seviyor. Nedense <laughs> kırk derece, kırk beş derece sıcak olan ortamı sever. Bu ortamda hızla yayılır. Klima çalışmaya başladı mı, klimanın yaymış olduğu havayla birlikte bakteri de havaya yayılır. O ortamda oturan kişi hava, hapı yuttu demek. Çünkü o su, havanın içerisindeki su damlacıklarının içindeki bakteriyi nefes yoluyla aldınız, akciğerleri ne oldu? Gitti. Zatürreye yakalanırsınız. Çok çok tehlikeli bir zatürredir. Lejyoner hastalığı. Almanya'da on üç bin, Berlin'de on üç bin klima incelenmiş. Yüzde seksen beşinin tehlikeli olduğu tespit edilmiştir. Büyük iş yerlerinde böyle basit değil. Büyük klimalar var. Bunların temizlenmesi çok zor ve temizlenmiyor da. Dezenfekte edilmesi, temizlenmesi, altı ayda bir bakımı yapılması gerekir. Dün bir televizyon programında klima satan biri diyor ki, <laughs> klima diyor tedavi eder. Evet, tedavi eder. Klimanın karşısında iki saat dursun bakayım, beyin kanamasından ölür gider. Klima tedavi eder diyor. Evet, cebini tedavi eder. Cebine biraz para girecek. <laughs> Ya ne diyor? Yalan söylüyor. Klima tedavi eder diyor. T-Haber programına çıkmış, klima tedavi eder diye yalan söylüyor. Klima öldürür adamı. En tehlikeli şeydir klima. Şimdi mesela Alman Hava Yolları'nın, Lufthansa'nın servis bölümü var, mutfağı. Burada binlerce insan çalışıyor. Yukarıdan soğuk hava geliyor, klima. Buz gibi hava. on altı dereceye geçmeyecek büyük bir salon. Binlerce kişi çalışıyor. Sağdan soldan sürekli rüzgarlar esiyor kapılardan.
Ve insanlar üşümemek için iç kazağı giymiş, üstüne yağmurluk gibi bir kaz şey giymiş, yelek giymiş, üstüne gömlek, üstüne iç elbisesi. Ne oldu? İçten terliyor. Buradan terleme var, sıcak. Üstten soğuk, alttan içeriden sıcak. Buralara ter, bir ter, bir soğuk. Ne oluyor? Omuzları tutuluyor. Bazıları böyle robot gibi oluyor. Böyle boynunu çeviremiyor. Böyle o tarafa bu tarafa. Boyunları tutuluyor, omuzları tutuluyor, belleri tutuluyor, sırtları tutuluyor. Ee, görme bozukluğu zamanla sinir hücrelerine zarar veriyor. Kulağa zarar veriyor. Nörit denen hastalık ortaya çıkıyor. Optik nörit, görme sinirinin iltihaplanması, vestibüler e, nörit, kulak siniri iltihaplanması ve bu sürekli kişi bu ortamı değiştirmezse, o ortamda çalışırsa beyin damarlarına zarar verir, beyin kanaması geçirebilir. Hatta bir tanesi klimayı açmış, o çok güzel, yatmış uyumuş böyle. Aa, ailesi de dışarıda. E gelmiş bakmışlar, adam uyuyor. Uyandırmışlar, felç olmuş. Gitmiş bitmiş, beyin kanaması geçirmiş. Şok, soğuk hava, serin serin, o güzel uyuması güzel de beyni ne yapıyor? Donduruyor. Damarlar beyinde çatlıyor, tamam. Felç oldu, gitti, bitti. Ondan sonra ne oldu? Ömür boyu tekerlekli sandalyeye mahkum oldunuz. Bu klimanın arkasında biriken suyun içerisindeki bakteri, yirmi çeşit bakteri, lejyoner mikrobu çeşit çeşit hastalıkları tetikler. Bu nedenle klima çok mecbur kalmadıkları kişi kullanmamalı. Kullanırsa da klimanın e, hijyenik olup olmadığını bilmeli. Yani onu temizliğine baktırmalı. Bir. İkincisi, arabada klima kullanan kişi klimayı direkt o havalandırmasını yüzüne, eline değil de cama vermeli ki direkt yüzüne gelen soğuk hava, araba sürerken klimadan gelen hava gözüne zarar verir, beynine zarar verir, kulağına zarar verir. Kişi hastanelik eder. Bu nedenle klima faydalı değil, tehlikeli. Bırakın biraz terleyin. Terleme kötü değil. Terlemek şifadır. Terlersen ne olur? Cildinizin altında, derinin altındaki bütün toksik maddeleri dışarı atıyorsun. İnsanın cildi, derisi Üçüncü böbrek gibi arıtıyor, temizliyor cildi. Bir. İki, üçüncü akciğer lobu gibi oksijen alıyor. Dört, bünyemizi her türlü bakteri, virüs ve mantarlara karşı koruyor. Siz klimayı çalıştırır da karşısında durarsanız ne olur? Cildinize zarar verirsiniz. Aa, terlemese ne olur? Cildin altında kalır. Her türlü pislik. Bu da mikroplu bir ortam oluşur. Bu nedenle klima tehlikeli, klimadan uzak durmak gerekir.